Merhaba canlarım. Ee, yüreğinize bir tutam sevgi, bir tutam dostluk, bir tutam mutluluk gönderiyorum. Mutlu olmanız dileğiyle. Ee, kanalıma YouTube tarafından katıl butonu seçeneği geldi. Artık bana destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olanlar bizzat YouTube tarafından kanalımda bazı ayrıcalıklara sahip olacaklar. Hem bana destek olmak hem de özel ayrıcalıklardan faydalanmak isteyen canlarım mutlaka katıl butonuna tıklayıp bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi ve ilginizi bekliyorum canlarım. Ücretsiz fal bakımının devam edebilmesi için YouTube'un sağlamış olduğu bu imkandan yararlanarak bana destek olmayı unutmayın canlarım. Sizi seviyorum. Ee, canımsınız, canımdan öte cansınız diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve bir tıkla yanımda olacaksınız. İhmal etmeyin diyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Öpüyorum canlarım sizi. Hoşça kalın, şen kalın.